Çaylar.
Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun kardeşim?
Abi. Abi. Allah.
La oğlum sen geri zekalı mısın? Manyak mısın? Ne yaptın sen?
Abi patladı çaylar be abi.
Burada 5000 lira zararım var benim abi. 5000 liramı ver.
Abi 5000 lira.
Lan ben niye ödeyeyim oğlum, sen kırmadın mı? Oğlum adamı var ya ben götünde şişlerim ha.
Selamünaleyküm kardeşim. Ben de arkadaşımı getirdim. Geldim.
Arkadaşın nerede abi?
Bir saniye.
Allahu Ekber.
Niye korktun kardeşim ya? Dur bir kanka dur.
Polisi ararsan.
Ne yapıyorsun sen?
Dur abi.
İkinci şişeye seni koymamı istiyorsan ararsın. Anlıyor musun beni ha?
Abi vallahi benim annem var ya. Ailem var.
Seninle arkadaş olacağız. Tanış önce. Nasılsın Kerem de?
Merhaba.
Adın ne?
Mehmet.
Mehmet'le tanış Kerem. Sen nerelisin?
Adanalıyım.
Ayıkönlü. Kerem'le tanış.
Abi götür vallahi ya.
Yanağını okşayacaksın şimdi. Ha.
Aa.
Öp onu. Hı? Niye alnına koydun? Geri alnından al. Öp bir daha. Bunu seveceksin Mehmet. Gel buraya Mehmet. Gel buraya. Tuşları geliyor. Nasıl olmuş? <laughs>
Geçiyorsun ya. Bu ne abi?
Nasıl olmuş?
Abi bu ne koyayım ya?
Benziyor işte.
Abi bu ne koyayım bu? Abi sen ne diyorsun koyayım ya, bu ne?
<laughs> Şaka şaka.
Abi ne şakası ya?
Şaka.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle bu?
Şaka, kamera şakası. Tabii ki değil.
Abi böyle kamera şakası mı olur ya? Abi şunun şu hıyara benzer bir tarafı var mı ya?
<laughs> Kamera şakası yaptığım insanlara ben hediye de veriyorum. Haber hediyeyi. Kusura bakma, özür dilerim. Hakkını helal et.
Böyle o. Helal olsun abi.
<laughs> Eyvallah. Aç abi. Neymiş o?
Bu ne lan?
<laughs> Bunu yurt dışından getirdik, tamam mı? Tipim böyleydi.
Hele sen ya bak hele.
Bunu sıktığın zaman hayatın boyunca saçların bir daha hiç dökülmüyor. Dur bir. 10 lira bunun tanesi.
Tamam olur abi alalım.
Bunun Hii.
O ne abi amına koyayım ya?
Sana dürüst olayım mı kardeşim?
Neyin dürüst olacaksın abi? Bu ne amına koyayım ya?
Galiba bu tüy dökücüymüş.
Abi bu ne? Abi bak çok sinirliyim.
Bu problem yok sende. Bir şey yok kardeşim ya.
Abi o ne lan?
Böyle saçlarını dökerler işte. Bütün dünya kel olacak.
Abi bak vallahi bak.
Dünyanın psikopatıyım kardeşim.
Ben de psikopatım lan.
<laughs> Babacık selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Baba oldun mu?
Baba kim baba oldu?
Sen.
Ben mi?
Ben baba oldum mu bak?
Gerçek değil ki ya.
Bana ne öyle artistlik yapma bana ha.
Gerçek değil bak. Test test test.
Ah!
Ay bu gerçek değil.
Ah! Alo?
Ne oluyor?
Selamun aleyküm.
Kafan yerinde mi?
Babacık oldum.
Ne oluyor? Ne oluyor? Baba olmadı.
Hi, hi.
Ay bismillah bismillah.
Beni. Senin saçlarını sıfıra vurmak istiyorum. O saçlarla da kendime burada peruk yapmak istiyorum, anlıyor musun beni?
Nasıl? Abi ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun Allah aşkına?
Torun sevgin yok mu senin babacık? Ver.
Allah Allah.
O vay benim babamsın ya.
Sen akıl hastanesine kaçmışsın. Kesin.
Şükür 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 şükür.
Arama kunata golo.
Şükür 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 şükür.
Hazretlerim ha. Bırak arama çara kabra birha.
Yeah! Yanlış anlama, dilenci değilim de. Nacizane kredi kartım varsa bir post makinesiyle verip çeksek be abi.
Oğlum daşak mı geçiyorsun benimle?
Abicim ben sigortalı elemanım. Sabah 8, akşam 5'e kadar çalışıyorum, dileniyorum.
Oğlum git bak oğlum manyak mı geçiyorsun lan?
Tamam, iPhone'um var, zengin bir adamsın. İpon, ipon, ipon.
Tamam ne? Boz cihazın var amına koyayım. Git sat aynı telefonu alırsın. Ne yok?
Yok, senin kredi kartına ben çökeceğim. Psikopat bir insan gibisin de.
Evet psikopatım. Vanlıyım ben.
Vanlılara sen gidersin kapıyı çalarsın, ezbirçime dediğin anda hop buyurun der kardeşim der. Doyurur karnını.
Ya git bak.
Ezbirçime.
Elin ayağını tutuyor.
Ezbirçime.
Bırçıyı bırçıyı aracıydı bu kadar.
Küfür mü ettin sen?
Küfrettim.
Özür dile.
La havle ve la kuvvet.
Kredi kartın var mı delikanlı gibi?
Var.
Hangi cebinde?
Şurada.
Tamam bir saniye bekle kanka. Aha! Aha çektim.
Ne yapıyorsun? Ne yaptığını zannediyorsun lan sen?
Bir 50 lira verdin diye benim sahibim mi olacaksın ya?
Otur lan.
Ezbırçı mı ha? 50 liranı nasıl aldım ama? Dur tamam.
Dolandırıcı mısın lan sen? Ha? Şeklin kime lan?
Dur. Lütfen lütfen.
Bırak lan.
Para ver abi. Para money money money.
Tamam kalk kalk yerine.
Vereceğim mi?
Kalk kalk kalk. Emniyete gideceksin lan.
Ne bileti?
Kimi koparıyorsun lan amına kodum?
Biraz daha çekeceğim. Dur dur.
Dursana lan oğlum.
Burası benim villam. Burası benim havuzum. Burası benim salıncağım. Burası da benim salıncağım. Burası benim hamam. Bu benim hortumum. Bu benim çöp kutum. Burası benim şöminem. Burası benim merdivenim. Bu benim sanat eserim. Bu da... Bokum amına koyayım.